Tam anlamıyla bunlara verdiler. Şimdi saç saça baş başa girmişler, beddua ediyorlar birbirlerine. E siz getirdiniz, sizin yargınız, sizin zekanız buydu işte. üç yüz yıl değil binlerce yıl dünya filozoflarının, dünyanın sahici gerçek hikayelerinden süzülerek gelmiş. Montesquieu'lerin, Voltaire'lerin, Fransız ihtilallerinin oluşturduğu o büyük şeye, o küçük zekanızla şeyhinin müritleri hukuk tartışıyor. Liderinin şeysi, müritleri hukuk tartışıyor. Getirdiler ve verdiler. Şimdi girdikleri delikten çıkamıyorlar. Çıkamıyorlar işte. Bu yargı sizindir. Bu rezillik sizindir. Siz kimsiniz devlet konuşacaksınız? Çoluk çocuk maaşlanmış insanlarsınız. Cemaat maaşladı sizi. Tayyip Erdoğan maaşladı sizi. Ve bütün bu hırsızlıkları ve bu bütün devletin ikiye bölünmesini hazırlayan sizsiniz. Yazılarınız kaybolmadı. Biz de okuduk orada. Radikal Zaman ve benzeri yerlerde. Hepsi duruyor. Kemalist yargıymış. Değil mi? Böyle bir üfürük yaptılar. Hı hı. Şimdi geldiğimiz yer, hadi buyurun, kendileri söylüyor. Devlet böyle bir rezillik görmedi diye kendileri söylüyor.